Bu gece inşallah Miraç dersine başlıyoruz. Allah mübarek eylesin. İnşallah Allah bir mani vermezse üç derste bitireceğiz. Bunların hiçbirini kaçırmayın ki ne yapmayın? Arayı açmayın. Derslerin arasında bir kesiklik bırakmayın. İnşallah Rabbimiz bizlere de <coughs> İnşallah Rabbimiz bizlere de fazl-ı kereminle ruhani miraçlar nasip eylesin. Dünyaya geliş gayemiz budur. Ancak biz hedefi şaşırdık. Niçin yaratıldığımızı unuttuk. Gaflete düştük. Hiç üzerimize lazım olmayan işlerin altına girdik. Onlarla uğraşıyoruz, vakit geçiriyoruz. Yaratılış gayemiz olan ruhani miraçtan bir haber yaşıyoruz. Ancak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu miracını dinlemenin bereketiyle inşallah Rabbimizin de ruhlarımıza kapı açar. Fazl-ı keremiyle bize kendi yolunda mürşit buldurur. Mürşit bulanlara sözüyle amel etmeyi nasip eder. Ve böylece ruhani miraçları yapmadan ölmekten bizi muhafaza eder inşallah. Risale-i Kutsiye'de İsmet babamız ne buyuruyor? Kuddise sirruhu. Kani zevk-i irfan sirri vicdan. Kani mi'racı ruhani beheycan. Bu dünyaya niye geldik? Allah-u Teala'yı bilmeye geldik, bulmaya geldik. Onu bilmenin tadına ermeye geldik. Hani Allah'ı bilmenin zevki nerede diyor? Vicdan demek iç buluşla. Allah-u Teala Hazretlerine kavuşmak, vuslet, ulaşmak. Bunun için yaratıldık. Nerede diyor? Kani mi'racı ruhani behecan. Biz bedenlerimizle miraç yapamayız. Bu ancak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in mahsus bir mucizedir. Hiçbir peygambere de nasip olmamıştır. Ancak bize müyesser olacak Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ittiba bereketiyle, onun varisleri olan Evliyaullah'a intisap bereketiyle ve onların Allah-u Teala'dan ilham ile kurdukları manevi yollarda seyri sülûk, girmek ve yürümek ve çalışmak bereketiyle ruhlarımıza miraç nasip olma imkanı var. Bunun için yaratıldık ve bazı insanlar bu miracı yapıyor. Şu yaşadığımız günlerde dahi efendim en garip zamanda, en fesat zamanda bile bu ruhani miraçlara kavuşan insanlar var. Biz kimin kızından aşağıyız? Onların bizden fazla bir kalbi mi var? Bizim bir onların iki kalbi mi var? Onların daha fazla mı aklı var? Allah-u Teala bizim neyimizi eksik etti? O zatlar Mevla'ya kavuştular. Biz niye yayan kaldık? Yabanda geziyoruz. Dağdan bayırdan vurduk.
Yolları kaçırdık. Yolun doğrusundan ayrıldık. Allah-u Teala bizlere de o zatlara verdiği bütün uzuvları verdi. İlimleri verdi. Kitabı indirdi. Peygamberini gönderdi. Vaazları dinletti. Şimdi bir amel etmesi, bir de Allah-u Teala'nın tevfikini refik etmesi kaldı. Allah Teala cümlemize bu yolda tevfikini yoldaş eylesin. Amellerimizi rızasına muvafık eylesin. Kalplerimize bu ruhani miracın aşkını düşürsün, hevesini düşürsün. Ya öleceğim, gideceğim, birkaç günlük ömrüm kaldı. Allah-u Teala nasıl kavuşuluyor acaba? Bunun yolu nedir? Bunun mürşidi kimdir? Hangi vazifeler yapılarak miraç yapılıyor acaba? Böyle bir heves Allah içimize düşürsün. Ta ki bizler de asıl gayeye hizmet edenlerden olalım. Efendim, marifetullah'a erenlerden olalım. Daha dünyada Mevla'ya erenlerden olalım. Vuslate erenlerden olalım. Ve ahirette de cemalini görenlerden olalım. Tabii ki herkes, cennete giren herkes görecek ama görmekten görmeye de fark olacak. E şimdi geceleri uykusuz geçiren, gündüzleri aç susuz geçiren, efendim Allah-u Teala'ya kavuşmak için bu kadar çilehaneler kuran, günlerce, aylarca ibadet yapan, hiç günah işlemeden efendim duran insanlarla sıradan bir Müslümanın Allah-u Teala'yı görmekten alacağı lezzet bir olur mu? Olmaz. Aynı sofra kurulur, aynı yemekler ortaya getirilir ama herkesin aldığı tat farklı olur. E aynı kadayıftan, aynı baklavadan beş on kişinin lezzet hissi farklı olur. Bazı kere tok olanın baklavadan alamadığı lezzeti aç olan soğandan alır. Bazı kere safralı olan, ağzı avu gibi olan, midesinde yanma ve ekşime ve acıma olan e, rahatsız insan e, efendim en lezzetli şeyden tad almaz. E, dolayısıyla nasıl aynı sofrada oturanların tadı fark edecek? E, aynı cennete girenlerin, Mevla'nın cemalini görenlerin de zevki fark edecek. Bu fark neye göre belirleniyor? Bu dünyada Allah-u Teala'yı bilmek ve bulmak uğrunda harcanan çaba nispetinde kim daha fazla Rabbine yakınlık için ilim tahsil etti, amele gayret etti, gece gündüz efendim istirahatını, keyfini, zevkini Allah için terk etti. Ben Rabbimi nasıl bilebilirim, bulabilirim? Çünkü yeri burası. Burada bilemeyen ahirette bilemez. Burada eremeyen ahirette eremez. Ahirette Mevla'nın cemalini görmekten olsun, rızasına ermekten olsun, cennetteki derecelerden olsun, her biri burada yapılan ameller nispetindedir. Orada yeniden bir şey kazanıp da payını artırma, hisseni çoğaltma imkanı yoktur. Böyle bir pazar kuruldu bir defa.
Ölmekle de bu imkanlar bitiyor. Onun için şimdi çoğumuz çok vakiti boş geçirdik. İçimizde bazı gençler var. Onlar hemen yola koyulsun. Biraz yaşı geçenler de geriyi nasıl telafi edeceğine dikkat etsin. Kalan ömrümüzü Rabbimizi bilmek ve ona kavuşacak yolda ilerlemekle geçirmek müyesser olsun. Allah Teala elimizden tutsun. Fazl-ı keremiyle bize bu miracı nasip etsin. Yoksa insanlar senelerce yaşıyorlar, seksen sene, doksan sene ömür sürüyorlar. Tabii kafirleri zaten hiç hesaba katmıyoruz hepten. Allah Teala'yı inkar ederek, efendim, son gönderdiği peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem inkar ederek, ehli kitap kafirleri gibi geçiriyorlar. Bunlar, bunların hasreti, bunların pişmanlığı, bunların ahiretteki rezaleti anlatılamaz. Ama bizim de şimdi e, hasretimiz olacak. O da nedir? Bize İslam nasip oldu. Bize Kur'an nasip oldu. Özellikle de bize böyle cemaatler, sohbetler nasip oldu. Biz başka insanlarla bir değiliz. Duyanlardanız, bilenlerdeniz. E şimdi bir yolu görenle görmeyen de bir değil. Bir adam, hiç ben bu işlerden haberdar olmadım. Onun için de bir şey kazanmadım. Bir pişmanlık. Fakat bu yollardan haberdar oldum da gözümün önünde ge- gelip geçen imkanlardan efendim bildiğim, duyduğum şeylerle amel edip de bir şey tedarik edemedim. Bu iki kat pişmanlıktır. İki kat pişmanlıktır. Çünkü bize Allah bu yolu öğretti. Öğretenler gönderdi elhamdülillah. Allah onlardan ayırmasın. Yollarını izlemeye muvaffak etsin. Şimdi Miraç dersi uzun bir ders. Ancak biz yine bu sene bir kandil gecesinde bunu anlatmak imkan harici. E, kandil gecesinde de saatlerce izdihamda oturmak çok zor olduğundan başlıyoruz. Haftaya salı da inşallah ikincisini yapacağız. Çarşamba zaten Miraç kandilidir. E, hemen peşine ertesi günde dersi tamamlayacağız inşallah. Üç derste efendim kısaca ihtisar edeceğiz. Yoksa tabi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bir gecenin bir saatinde gördükleri ciltler dolusu kitaplarda yer buluyor. Biz bir zaman bunu tabi geniş konuşmaya kalkarsak Yeni Bosna'da sohbet yapıyorduk. O zaman pazar günleri Miraç dersi ne kadar sürdü? Altı ay. Altı ay biz bu dersi yaptık ki her haftadan tutarsanız yirmi dört hafta kadar bir şey diyor. Biz yarım sene e, her hafta bu dersi yaptık. Tabi geniş konuşulursa e, mevzu çok. Onda da belki tamamını zikretmiş değiliz. Daha birçok rivayetler vardır.
Ancak şimdi bu mübarek Recep-i Şerif'te bu sene Allah Teala nasip ederse hadis-i şerifleri e, efendim <coughs> rivayetleri sıralı şekilde izleyeceğiz. Sizler de bu şekilde dinleyeceksiniz. Allah-u Teala Hazretleri kalplerimize tesirler yaratacak. Bu mübarek Recep-i Şerif'te bizlere de ruhani miraçlar nasip kılacak inşallah. Bu hususta Kur'an-ı Kerim'de başlıca diyelim isra Suresi, ondan sonra Necim Suresi. isra Suresinde geçen ilk ayete isra diyoruz. isra, Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya gece götürülüş. Ama Mescid-i Aksa'dan yedi kat semaya, Sidretül Münteha'ya, oradan Cenab-ı Mevla'ya mekandan münezzeh olarak yükseliş ve ziyaret. Bunun adına ne diyoruz? Mi'raç. isra var, bir de ne var? Mi'raç var. isra hangisi? Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya gidiş. Ondan sonrası Mi'raç. Dolayısıyla isra Kur'an'la sabit olduğundan Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya gidişi ayetle sabit olduğundan inkar eden nedir? Kafirdir. Ondan sonrasında ne diyoruz? Mi'raç. Bu Miraç ise Necim Suresi. Ayetlerinde ilk sayfası hemen hemen tamamını kaplıyor. İşaret vuku buluyor. Orada tabi Sidretül Münteha'ya varışı, Sidretül Münteha'da efendim e, Cibril'i görmesi vesaire vahiylere mazhariyeti beyan ediliyor. Ancak sarih bir ifadeyle yani yedi kat gökleri dolaştığı ve cennette gördükleri bunların hepsi detaylı bir şekilde Kur'an-ı Azimüşşan zaten tafsilat vermez. Tafsilatı hadis-i şeriflerde buluyoruz. Bu miraç e, Kur'an-ı Kerim'de işareten ve birçok sahabenin, sahabe topluluklarının birer ikişer değil, sahabe topluluklarının rivayet ettiği hadis-i şeriflerde sarahaten, yani açık ifadesiyle yer bulduğundan İsra'yı inkar eden, Mescid-i Aksa'ya gidişi inkar eden kafir oluyor, Mi'rac'ı inkar eden mübtedi' oluyor. Ne demek mübtedi'? Ehli bid'at. Ne demek daha açık şeyi? Ehli sünnet ve cemaat mezhebinin dışında sapık yetmiş iki fırkadan artık münasip bir yere giriyor yani. O nereye uyarsa, ne kadar sapıklık varsa o sapıklardan birine fikri uyuşuyor.
Onlarla birleşiyor. Allah muhafaza etsin. Ehli sünnetten kıl kadar karış ayrılanın cehennem cemaatlarına kavuştuğunu Muhammed Mustafa beyan ediyor sallallahu aleyhi ve sellem. Men fârakal cemaate şibran fe innehu min cüthâi cehennem. Kim karış ayrılır cemaat inancından, cehennem cemaatlarından olur. Allah muhafaza etsin. Ama maalesef bugün bile bunu inkar eden ilahiyat profesörleri bol miktarda mevcuttur. Bunlar ehl-i sünnet dışı fırkaların önderliğini yapıyorlar. Bunlara uyanlar da, cahiller de kanıyorlar. Şimdi İsra suresinin ayet-i kerimesini okuyoruz. Yedi kat semadan sonra Sidretül Münteha ve Cenab-ı Mevla'nın ziyaretini de önümüzdeki derslerde Necm suresindeki ayetlerle okuyacağız inşallah. Ayet-i kerimeye bir lügat manası veriyoruz, bir izah ediyoruz ki ne buyurulduğu anlaşılsın. Sübhanellezî diye başlıyor tesbih ile. O Allah'ı tesbih ederim ki. Kim tesbih ediyor? Allah Teala tesbih ediyor. Kimi tesbih ediyor? Kendisini tesbih ediyor. Çünkü bizim tesbihlerimiz Allah indinde makbul oluyorsa da Allah Teala'ya yakışan ve layık olan bir tesbih olamıyor. Çünkü biz ne kadar Allah'ı tenzih etsek de kendi kısır aklımız ve eksik gedik ilmimize göre oluyor. Sınırlı kalıyor. Onun için Allah Teala'ya yakışan tek tesbih var. O da kimin tesbihidir? Kendi tesbihidir. Çünkü kendisini kendisinden iyi bilen yok. Bu itibarla Rabbimiz burada bize hem de tesbih öğretiyor, tenzih öğretiyor. O zatı tesbih ederim. Ne demek tesbih ederim? Bütün kötülüklerden, çirkinliklerden, noksanlıklardan, eksikliklerden, aksaklıklardan uzak olduğunu beyan ederek şanını yüceltirim ve kendisine övgüde, senada bulunurum demek. Tesbihin manası kısaca bu. Allah-u Teala'ya yakışmayan ne kadar isnatlar ve iftiralar varsa kullar tarafından,